Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Hakan Düzgören. Yeni bir eğitim videomuzda beraberiz. Bu eğitim videomuzda V-Ray yediyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Yeni başlayanlar için bir kılavuz niteliğinde olacak. Işıkları inceleyeceğiz. Render ayarlarını inceleyeceğiz. Materyal editöre bakacağız. Bunun gibi konulara değineceğiz arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için demin de dediğim gibi kılavuz niteliğinde olacaktır. Sonrasında ilerleyen derslerde de V-Ray yedi'de bir sahne tasarımı yapacağız. Bu dersimizde sahne tasarımı yapmayacağız. Sadece genel özelliklerine bakıp sizlere onu anlatacağım. Evet, isterseniz başlayalım. Öncelikle Render Setup'a geliyoruz. Buradan V-Ray Render seçiyoruz. V-Ray Render'da arkadaşlar bir normal V-Ray yedi var. Bir de V-Ray G P U yedi Hotfix bir var. Biz bunu kullanacağız. V-Ray yedi Hotfix kullanacağız. Sonrasında buradan şimdi V-Ray sekmesine gelelim arkadaşlar. Öncelikle buraları inceleyelim. Hepsini bir aktif edelim. En üste çıkarak. Şimdi Frame Buffer alanındayız arkadaşlar. Burada Enable Frame Buffer var. Memory Frame Buffer var. Bunların ikisinin de seçili olmasında fayda var. Birazcık RAM tüketimi yapabilir bilgisayarınızda ama zaten V-Ray minimum otuz iki gigabayttan otuz iki gigabayt RAM'den kullanmanızda fayda var. Daha altta olan RAM seçeneklerinde bilgisayarınıza birazcık kasmalar yapabilir. Özellikle iyi bir de ekran kartınız yoksa sah-, sahnelerinizde yavaşlama hissedebilirsiniz. Sonrasında burada Show Last View From basarsak herhangi bir render almadığımız için böyle boş çıkacaktır arkadaşlar. Reset V-Ray Frame Buffer butonu var. Buradan Frame Buffer'ı resetliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında Get Resolution from Max var arkadaşlar. Max'in kendi standart ölçülerini, render ölçülerini kullanmanızı sağlıyor.
Ama siz isterseniz bu seçeneği kaldırıp V-Ray'in kendi ölçülerinde buradan girebilirsiniz. Hazır ölçüler de burada var zaten. dört K'ya kadar hepsi var. Ama Max'inkini kullanmakta fayda var. Sonrasında Global Switch'e gelelim arkadaşlar. Global Switch'te gördüğünüz gibi Discernment Basic'teymiş. Advanced yapalım onu. Light, Shadows, Hidden Lights, Off with G var. Bunu on olarak değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Adaptive Lights'ta kalıyor. Default Slice on ise Off with G'ye getiriyorsunuz. Sonrasında Reflection, Refraction, yansıtma ve şeffaflık seçenekleri aktif oluyor. Sonrasında Start E P R var arkadaşlar. Bununla da sahnenizde online, pardon online demişim, anlık renderları hemen birebir olarak görebiliyorsunuz. Mesela sahnenize, pardon.